Prof kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağım. Hemen ücretsiz şeyimi alayım. Ona bir mesaj geliyor. Güzel teklif. Vay canına. Ücretsiz kutum var. Çıkmaz ki hiçbir şey. Yani çıkmaz. İmkanı yok. Hmm. Şuradan bir şeyler alacağım ya. Ee, böyle güç puanı gelsin. Hadi. Bir kere böyle oynayayım. Evet. Böyle ne oynasam? Şunları açayım. Böyle ile hesaplaşma. Zaten hesap. Buna bir haritaya bakayım dur. Uzaktan bakış. Tamam. Başlayalım. Oynayalım hemen. Girin şu oynaya. Hadi. Hızlıca oyunumuz başlasın. Evet. Hemen bir yük. Vur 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 vur. Birinci yükümü aldım. Aha beleş yük. Aha Rico. Beleş yükü kaptırdık. Gel lan buraya. Aha şöyle. Lan ne oluyor? Ya abi Otis var. Kaçın. Allah. Ya saylanmaz ya. Otis çıktı, saylanmaz. He, dördüncü olmuş. Saylanır. Ben Bull oynamayı seviyorum. Bull. He. Ya da Dynamite'la oynayayım ya. Dynamite'in kostümlerinde hiçbir şey yok. Hadi bakalım. Hemen. Dynamite'la. Oraya değil, buraya. Şöyle, evet, bir yük aldık.
Evet. Ha, Penny geliyor. Oğlum nereye sıkıyorsun Mike ya? Hadi öl lan. Ama sıkıştım ya. Ya abi ya. Sıkıştım ama ya. Ult abi diye mesaj atmayın ha. on bir rütbe oldu Mike. Bir kere daha oynayacağım Mike'la. Hızlıca hızlıca. At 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 at. Oo, Mike da bayağı vuruyor he. Git lan. He arkadaş mı? He arkadaş olduk. Al şunu. Ih. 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 Oğlum. Kaçma lan. Vur, vur, vur. Allah Allah, çok az canım kalmış. Canıma da hiç bakmıyorum. Arkadaşım öldü. Zaten ölmese ben onu öldürecektim. <laughs> Nerede lan o Shelly? Buraya mı saklandı? Tamam, burada yok. Hemen içeri bir attı. Allah! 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 At ulti. Boom! Küstüm Allah! Sekiz yükü var. Ulti kullanıyor. Ulti kullanıyor. Or. Adamın on yükü var Allah Allah. Adamın on yükü var. Benim iki ya. Bulla gireceğim. Hızlıca. Şu şeyi de bir seviye atlatayım. Bul. Heh. Evet bul. Evet. Şu kos. Ne kapalısı? Ehe tamam. Heh, bu.
Tamam hadi başlayalım. Bununla yenerim ya. Ya üf, internet çek. Heh tamam. İnternet çekmeyince çok gıcık. Aa Shelly. Ben daha çok vuruyorum. Dibime girse ağzına vururum. Gel bakayım. Allah Allah. Ya bunun ultisi çok sıkıntı. Bir koyuyor ultisinde yok oluyor ya. Shelly'nin hiçbir özelliği yok. Sadece ultisi güçlü. Ultisi olmasa hiçbir şeye yaramıyor Shelly. Hemen burada şunlara başka bir bul. Ha? Kaç. Hı. Şunları alayım. <laughs> Ya şu ulti. Ya şunun ultisi de çok hızlı doluyor. Ya üf, sinirlendim. Knockout oynayacağım. Ama knockout'ta tabii ki bununla oynamayacağım. Knockout'ta bununla mı oynanır ya? Knockout'ta ben oynayacağım. Hemen girelim. Ben. Evet. Yukarıda bir şey yazdı be. Düşman mı değiş? Allah! Bunun çok az canı. Allah! Tek Spike kaldı. Tamam aldı bir kişi. Şimdi en güçlüler kaldı geriye. Vuralım. Kaybettik. Taretimi atayım hemen. Onu aç bir çekil ya. Lan. Frank. Aa! Ya donuyorum. Ya donduruyor ultisi ya. Frank çok şey. Frank, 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 Frank'in şeyi ismi Sütlaç. Çok güzel. Yok pasta. <laughs> Rosa. Girelim. Hızlıca. Aşkına Rico var falan var. Poco. Ya oğlum Poco ne ya? Poco ne? Rico var adamlarda. Poco. Ne Poco? Çok güçlü. Hı. Ya bu da Poco mu alınır ya? Gerizekalı. Ya abi öküz gibi sıkıyor. Tamam. Yok. Kaybetti. Oğlum. Yok. Poco ne ya? Savaş. Değiştir. Yes. Eski seç. Dükkana gir. Seviye seviye seviye. Yes seviye yok. Başlayalım. Bu ne be? Dışarıda şarkı çalıyor be. Ya bir sus ya. Aa! Abi hemen ölüyorum ya. Tü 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 tü. Köpüşümü buraya at. Oha! Yuh! Nereye kaçıyorsun lan? Bir koydum öldü. Nakavtta görevim varmış. Hemen görev yapayım. Bu arada mega kutu mu gelecek? Mega kutu gelecek herhalde. altmışta mega kutu var. Bittik. Bittik. Griff var, Sukik var. He, bir tane de Shelly var. Ama onlarda Griff var. Of. Nerede ya?
Oho! Aha! Aha! Vurdum lan Griff'i. Ben şöyle şöyle vuruyorum. Ah. Ah. Oh! Aldım birini. Stick orada. Bir tane vursam ölecek. Oh. Hadi ben yıldız oyuncu olmam lazım. Evet. Benim. Bakayım. Bir mega kutu mu var? Yok, mega kutu daha. Mega kutuyu daha çok var. Bu ne lan, görevi değiştirecek bir şeye bastım. Öf. Ya bir mega kutu açamadım şu videolarda ya. Çok uzun oluyor, video açamıyorum. Bir tane daha girelim. Hadi bakalım. Öf. Ya burada şeyle alınmaz ya. Bir beyin olur ya. Yakından güçlü olan alınmaz burada ya. Al git. Heh, tek ben kaldım. Bravo. Ya bravo ya. Yuh. Ben buradan, buradan şöyle şöyle sıkacağım. Denk gelirse. Aha. Gördüm, gördüm. Sıkıyorum. Ama adama gelmiyor ya. Adam ilk defa oynuyor herhalde. Tamam, ben burada bekleyeceğim. Kazanmam lazım. Hayır. Ya. Ya bu ne ya?
Yeter ya. Saçma sapan adamlar çıkıp duruyor ya. Takım arkadaşı. Hadi ya, doğru düzgün. Ya Shelly mi alıyorsunuz hala ya? İnsanın beyin olur ya. Belki siz e, uzaktan vuranları güçlü vurmuyorsunuz ama bence uzaktan vuranlar daha iyi nakavtta. Ben öyle düşünüyorum. Şuraya bir çarpı yapalım, öleceksin oğlum. Ah, öldürdüm. Uf, tek ben kalmışım. Vurdum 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 vurdum. Attım. Vurma lan. Aa, öldürdüm. Lan oğlum ya. Yeneceğiz yeneceğiz, tamam. Ultisi olmasa yeniyordum. Yeniyorduk. Aa. Tamam, öldü. Öldü öldü öldü. Sıkın sıkın. Tamam, aldık birini. Oo, benim çok az canım kalmış. Heh, kazandık. Oh be. Yine yıldız oyuncuyum. Bir daha oynayacağım. Oo. Bu son videom olsun. Ne videosu ya? Kafam karıştı. Son şey mi olsun? Maçım. Yoksa video çok uzun olacak. Şöyle vuruyorum ben. Heh, indirdim bir. Aha, vurdum. Aa, ne vuruyorum be? Mermim de üç saatte doluyor. Shelly var.
Burada. Tamam, öldürdüm. Hadi. Gidelim. Ben yine... Ben hep... Oho, orada büyük bir kapışma. Arkadan vurdum. Ah.
Broken beyond repair.
At hadi. Hı, tamam. Kazandık. Yine yıldız oyuncuyum. Bir dakika, ben bir maç daha oynayabilirim. Ha. Ya da neyse, video çok uzun oluyor. Ee, videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.